Roblox'a gerçekten nasıl girilir onu göstereceğim. Yani ama nasıl ülke bölgeyi falan değiştireceğinizi göstereceğim. Buraya giriyorsunuz. Ondan sonra buradan arkadaşlar ee, neye girecektik? Şu Purchase History galiba, bilmiyorum. Ne? Ha hayır, yanlış. Buraya gireceğiz arkadaşlar. D E N İZ oraya tıklayacaksınız. Ondan sonra buradan buraya girdikten sonra şöyle Türkçenizi yapacaksınız. Ya Türkçem niye olmuyor? Tamam, oldu şimdi. Ondan sonra buradan arkadaşlar Country Region diyorsunuz. Sonra buradan Azerbaycan'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu seçeceksiniz. Ondan sonra karşınıza bir şey çıkacak. Orada yazılar falan, orada agree diyeceksiniz yukarıdaki. Ondan sonra yukarıda yukarıda arkadaşlar şey yazacak. Yani böyle yazılar yazacak. Kredi kartı falan, onları no diyeceksiniz. Ondan sonra e, diğer yazıların hepsini e, kafadan atın. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar evet dediğinizde Azerbaycan seçtiğinizde e, Apple Store'unuz yeniliyor, yenileniyor ve ve e, ve yani aslında yenilenme falan olmuyor yani resetleme falan olmuyor. Direkt sadece Azerbaycan oluyor ve Roblox'u böyle bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben gerçekten size çok güzel bir şekilde anlattım arkadaşlar.